BIST, A B D borsaları ve yatırım fonları tek uygulamada. Midas sunar.
Sevgili dostlar, temettü yatırımcılığında insanların anlamadığı yahut da olaylara çok yüzeysel baktığı bir konu. Temettü verimliliği dediğimiz konu. Temettü verimliliği nedir? Bir şirketin vermiş olduğu temettü ile o anki fiyatın oranı. Yani bir şirket işte fiyatı şu an itibariyle yüz liraysa on lira temettü veriyorsa ne diyoruz? yüzde on e, temettü verimliliği var. Yahut da on beş lira veriyorsa yüz liralık e, değeri olan bir şirket on beş lira ödüyorsa yüzde on beş temettü verimliliği var. Yahut da yüz lira olan bir şirket beş lira temettü ödüyorsa yüzde beş diyoruz değil mi? yüzde beş temettü verecek diye yatırım yapılır mı? Sorumuz bu, konumuz bu. Elbette yüzde beş temettü için yatırım yapılmaz ve bu mantığa da, akla da, matematiğe de aykırıdır. Çünkü günümüzde yüzde kırk elli faiz olan bir yerde, yani paramı götürdüm bankaya yatırdım, yüzde kırk kırk beş elli oranında eğer ki faiz alabiliyor isem, bir yılın sonunda bir milyonun bir buçuk milyon oluyor ise veya bir milyon dört yüz bin lira oluyorsa, ben bir şirketi yüzde beş temettü verecek diye bir milyon lira verip de elli bin lira almayı beklemem değil mi? Yani bu tamamen akla, mantığa, matematiğe, her şeye aykırıdır. O zaman neden biz temettü yatırımını bu denli seviyoruz? Bu denli temettü yatırımı yapmak gibi bir e, gayemiz oluşuyor ve insanlara neyi anlatmaya çalışıyoruz? Veyahut da sığ bakanların, yüzeysel bakanların göremedikleri nedir? İşte bu videoda size onları anlatmaya çalışacağım. Bakın şimdi temettü verimliliği dediğimizde evet birçok şirketin temettü verimliliğinin düşük olduğunu, küçük rakamlarda olduğunu görüyoruz. Temettü hisseleri nokta com üzerinden, temettü hisseleri nokta com üzerinden şöyle bir tablo var. Temettü şampiyonları. iki bin yirmi dört yılında temettü verimliliği en yüksek şirketleri sıralamış. İşte yüzde on üç oranında Doğuş Otomotiv, Tüpraş yüzde on bir oranında, Başgaz yüzde sekiz nokta dokuz oranında falan. Şimdi bir milyon lira paranız var. Eğer ki siz Tüpraş'a yatırım yapmış olsanız bunun yüzde onu kadar temettü almış olacaktınız. yüz milyon, şey yani bir milyonunuz yüz, bir milyon yüz bin olacaktı değil mi? Ama bir milyonunuzu götürüp bankaya yatırmış olsanız bir milyon dört yüz bin olacak. O zaman bu tamamen e, saçma bir yatırım olur, temettü yatırımı yapacak olsak değil mi?
Bu kafadan bakarsanız. Ama gelin şimdi gerçekte neler olduğuna bir bakın. Şimdi iki bin yirmi dört yılın temettü şampiyonları bu şekildeymiş. Geriye dönüp bakıyorum iki bin yirmi yılının temettü şampiyonlarında mesela kim var? Ee, şöyle bakıyorum o yılın temettü veren, temettü yoğun, temettü ödeyen şirketler içerisinde örneğin Aksa. Aksa'nın yüzde sekiz nokta dokuzmuş temettü e, verimi. Ben Aksa'ya da o gün itibariyle yatırım yapsam yine mevduat faizinin altında e, hani bir getirisi olmayan şirket olarak bakmam gerekiyor. Ama geri dönüp baktığınızda Aksa oralarda bölünmüş fiyatlarından bahsediyorum. Bu e, iki bin yirmi yılında muhtemelen Aksa'nın hatırladığım fiyatları beş lira, altı lira, yedi lira. E, hadi hadi on lira. Yani bu şirket on liradan yüz elli liraya gidiyor. Oradan bölünüyor, geliyor falan. E, yani bölünmüş, bölünmemiş fiyatlarla düşünecek olursak Aksa şu an işte biraz geri çekilmeler falan yüz otuz lira olduğunu düşünün. Bugün itibariyle Aksa iki lira temettü ödeyecek olsa, ödeyecek olsa senin maliyetin yedi sekiz lira düşünebiliyor musun? Veya beş lira, iki lira temettü ödeyecek olsa senin temettü verimliliğin yüzde kırk elli oranına çıkıyor. E, o zaman bu zaman içerisinde büyüyen, zaman içerisinde gelişen bir olay. Hani bugünden yarına yaptığımız bir şey değil. Aynı şekilde, aynı şekilde biz temettü yatırımını vereceği temettü için değil, aynen aynı anda şirketin de değerlenmesi, şirketin de büyümesi ve onun da fiyatının çok ciddi anlamda primlenmesi bir beklentimiz var. Doğru mu? Ama biz bu beklentiyi kısa vadede, benim aldığım temettü şirketleri kısa vadede sürekli yukarı yok gitsin, işte sürekli prim yapsın mantalitesinde yatırım yaptığımız için zaten en büyük kaybı yaşıyoruz. Şimdi yine e, Enerjisa örnek verelim. Enerjisa'nın o günkü temettü verimi yüzde yedi buçuk. O günkü verime baktığında yine çok düşük bir rakam ama e, iki bin yirmi yılında Enerjisa'nın fiyatlarına baktığımızda sekiz dokuz lira. E, şimdi bugüne gelmişiz, işte Enerjisa elli altmış lira olmuş. Bugün itibariyle iki bin yirmi dört yılında Enerjisa ne vermiş diye baksak, E, yüksek rakamlar var mıdır yok mudur, listeye girmiş mi onu göremiyorum tabii, şu an listede yok. Ama vermiş olduğu temettüye baksam beş lira temettü ödediyse, dört lira temettü ödediyse o günkü yüzde yedi nokta sekiz olan temettü verimin bugün yüzde elliye çıkmış durumda. Bunu en iyi, daha iyi nereden anlayabiliriz? Örneğin Türk, Türk Traktör. Türk Traktör'de primlenmesi de çok müthiş bir yerde olduğu için bakın o gün Türk Traktör e, listede de yok. iki bin yirmi bir yılına bakalım. Türk Traktör'ün e, listeye girmiş mi? İlk on listesinde o yılda da girmemiş. Enerjisa girmiş mesela. Ereğli varmış. E, o yıllarda hani iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında e, yüz lira civarında bir e, Türk Traktör'den bahsediyoruz. İşte bölünmüş fiyatları da elli lira, otuz lira temettü vermiş. Ha şey pardon elli lira değerden bahsediyoruz. Yani kırk lira elli lira olan e, Türk Traktör hissesi bugün itibariyle yedi yüz sekiz yüz liraya gelmiş. O günkü maliyeti kırk lira elli lira olan kişinin maliyeti iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde Türk Traktör'ün elli altmış lira temettü ödemiş olması, ödüyor olması değil mi? elli lira ödüyor olmuş olması bu defa sizin temettü verimliliğinizi yüzde yüz hale getiriyor. Ha şimdi bunu dolar bazlı da bakmak gerekir elbette. O günkü fiyatlarla bugünkü vermiş olduğu temettünün de bir dolar kaybı var. Ama e, her ne olursa olsun dolar bazında da koymuş olsanız yıllar içerisinde o temettü verimiyle şirket kendi maliyetini sıfırlamış ve bundan sonraki yıllarda da ödemeye devam edecek. Hala hani bir gün, üç gün, beş gün e, fiyatlara bakarak değil. Bunu her yıl, her yıl, her yıl e, size bir pasif gelirle, geri ödemeyle e, hem şirket kendi maliyetini, sizin ona yatırmış olduğunuz paranın maliyetini çıkarmış olacak. İşte şirkete elli lira, yüz lira zamanında, vakti zamanında para yatırdınız. Bugün yedi yüz sekiz yüz lira oldu. E, dolar bazında zaten seni korudu ve dolar bazında da çok ciddi kar ettirdi. Ama bu karlılığı falan bir kenara bıraktığımda her yılda artık sana çok ciddi temettü ödüyor. Temettü vermeye devam ediyor. Kar payı. Her yıl elli lira, altmış lira, yüz lira bu yıllar içerisinde enflasyon oranında da edeceği karlılıkla da paralel bir şekilde devam edecek. Öyleyse yani bu temettüye bakış açımızı yüzde beş için temettü yatırımı yapmadığımıza, aynı zamanda bugünkü yaptığım temettü yatırımını, örneğin bugün e, yedi yüz elli liradan sekiz yüz liradan ben Türk Traktör yatırımına başladığımı düşünelim. yüzde sekiz dokuz gibi bir temettü verimi varken yüzde sekiz için yatırım yapmıyorum aslında. Bugünkü aldığım rakamların sonucunda beş sene sonrasında üç lira dört lira olduğunda, üç bin dört bin lira olduğunda, üç dört derken üç bin lira dört bin lira olduğunda bu şirketin e, vereceği temettü beş yüz lira altı yüz lira yedi yüz lira olması durumunda çok ciddi anlamda hani bire bire gelmiş bir temettü e, verimliliği olacak. Ha diyeceksin ki yıllar içerisindeki enflasyon kaybım ne olacak? Yıllar içerisindeki enflasyon kaybını da zaten bugün yedi yüz liradan sekiz yüz liradan aldığın şirket o kaybını değerlenerek artırmış, yani korumuş olacak, artı üstüne de koymuş olacak. Enflasyon oranında belki zaman zaman enflasyonun da gerisinde kalabilir, zaman zaman altının, kimi farklı işte yatırım araçlarının gerisinde kalabilir.
Buna iddiamız yok. Her daim, her daim, her seferinde işte her yıl e, işte doları yenecek, altını yenecek, enflasyonu yenecek diye bir beklentimiz yok. Biz yıllar içerisinde eğer ki bu yatırımımızı tamamlayabilirsek, yapabilirsek yıllar içerisinde göreceğiz ki bizim maliyetlerimiz hep kuş gibi kalmış olacak ve gelen temettüler artık çığ gibi devasa bir boyuta ulaşmış olacak. Diyeceksin ki ya iyi ki zamanında ben bu yatırımı yapmışım. Çok ciddi anlamda temettü yatırımım yani gelirim olmaya başladı. Ee, zamanında, vakti zamanında eğer ki yapmasaydım işte yüzde beş için temettü yatırımı yapılır mı? yüzde on için temettü yatırımı yapılır mı? Git paranı bankaya yatır, faize yatır dinleseydim bak bugün bu rakamları kazanamazdım diyecekler. Peki insanlar iki bin on yılında da borsada olanlar niye bu pişmanlığı yaşamaz dersen dönüp de bunun hesabını bile yapmıyorlar, muhasebesini bile yapmıyorlar. Demiyorlar ki kendilerine ya ben iki bin on yılında, iki bin on iki yılında işte e, güzel bir portföy oluştursaydım, Tüpraş'ımı, e, Froto'mu, Ereğli'mi, iş yatırımımı her neyse yani temettü veren güzel şirketleri beş tane on tane bir şöyle bir kendime bir harman yapsaydım, bir sepet yapsaydım da bekleseydim bugüne kadar, bugün itibariyle bana ne kadar temettü verirdi, nasıl bir temettü verimim olurdu? Yani temettü verimliliği hala yüzde sekiz mi olurdu? Yoksa benim o maliyetlerle temettü verimim, işte Ford'da maliyetin otuz lira elli lira olduğunu düşünsene, bugün altmış lira temettü veriyorsa san, senin yatırmış olduğun T L bazından bahsediyoruz. Yatırmış olduğun paradan daha fazla bir temettü veriyor. Elbette o günkü elli lira e, belki on dolar ediyordu değil mi? on dolar ediyordu. Bugünkü elli lira on dolar etmiyor, iki dolar ediyor. Doğru, haklısın. Ama şirketin değerlemesiyle de bin liraya gelmesiyle de zaten o açığı fazlasıyla kapatmış. Bundan sonraki yıllar çalıştıkça çalıştıkça ve ürettikçe, kazandıkça, kar ettikçe seninle bu karlılığı paylaşacak dostum. Onun için e, temettü yatırımına farklı bir pencereden bakmak gerekiyor. Farklı bir gözle bakmak gerekiyor. Evet, videomuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Midas sundu.
Midas.